Şifanın merkezi Kütahya Yoncalı'da Gülümser Hatun Termal, Gezgin'i sunar.
Bu hafta Antalya'da Düzce'de. Gezgin bu hafta Kayseri, Nevşehir, Mardin, Sinop'ta.
Gezgin'den herkese merhabalar. Her hafta sizlere farklı bir ilden, farklı bir kültürden seslenmeye devam ediyoruz. Gezgin bu hafta Edirne'de ve hemen arkamda da görmüş olduğunuz gibi Edirne'nin adeta simgesi haline gelmiş olan güreşçi heykellerinin önündeyiz. Ve şimdi sizleri Edirne merkeze götüreceğiz ve Gezgin'in de Edirne'deki gezisi başlıyor.
Türkiye ile Yunanistan arasındaki Tekirdağ'ın kuzeyinde yer alan Edirne, yıllar boyu Osmanlı başkenti, 18. yüzyılda ise Avrupa'nın en büyük 7 şehirlerinden biri olmuştur. 100 yıl kadar bir süre Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti olması, buradaki tarihi ve mimari açıdan önemli yapıların sebebidir. Edirne, camileri, dini kompleksleri, köprüleri, eski pazar yerleri, kervansarayları ve saraylarıyla yaşayan bir müzedir.
Bu şehir coğrafi konumu nedeniyle önemli kültürlerin beşiği olmuş tarihi bir yerleşim merkezidir. Bu nedenle Traklardan Romalılara, Bizans'tan Osmanlılara kadar pek çok kültürün izlerine rastlanmaktadır. Özellikle ikinci başkentliğini yaptığı Osmanlı İmparatorluğu'nun günümüze ulaşan pek çok tarihi eserlerinin yanında tek kubbeli yapıların zirvesi olarak kabul edilen Mimar Sinan eseri Selimiye Camii bu kenti süsler. Edirne her zaman kültür olaylarının yoğun yaşandığı bir kent olmuştur. Mimari yenilikler bu kentin yapılarıyla gelmiş, hat ve süsleme sanatının en güzel örnekleri burada verilmiş. Çok sayıda medresesi yoğun tartışmalara tanık olmuş, tıp tarihine geçen ilk uygulamalar burada başlamıştır. Günümüzde her yıl 2 milyon yerli ve yabancı turist Edirne'yi ziyaret eder.
İstanbul ve Bursa'dan sonra Osmanlı eserleri bakımından en zengin olan illerimizden bir tanesi Edirne'de şu anda Meriç Nehri üzerinde bulunan Meriç Köprüsü'nün olduğu yerdeyiz. Meriç Köprüsü 1842 yılında Sultan Abdülmecit döneminde yaptırılan en önemli yerlerden bir tanesi. Aynı zamanda Edirne'ye her yıl gelen yerli ve yabancı misafirlerin uğramadan gitmedikleri mekanlar arasında. Burası dünyada gün batımının en güzel izlenilebilir noktalarından bir tanesi olarak da kabul edilir.
Bu köprünün yapımı 1832 yılında Edirne'yi ziyaret eden Sultan II. Mahmut'un emriyle gündeme gelmiştir. O yıllarda burada ahşap bir köprü bulunmaktaymış. Köprünün yapımı bütçe sıkıntıları nedeniyle ancak 1842 yılında Sultan Abdülmecit döneminde başlatılabilmiş ve 5 yılda bitirilmiştir. Bitiminde köprüye konulan kitabe Yunan işgali döneminde işgalciler tarafından söktürülmüştür. Edirne'nin en yeni Osmanlı yapısı köprüsüdür. 12 kemerli olup güzel bir görünüşü vardır. Her yıl Edirne'ye gelen milyonlarca ziyaretçi tarafından ziyaret edilir.
Bu haftaki Edirne gezimizde ekibimizi 5 yıldızlı otelinde konuk eden Margi Gruba teşekkür ediyoruz. Edirne'ye yakışır bir konsepte sahip olan Margi Otel, güler yüzlü personeli, son derece modern, konforlu dizayn edilmiş odalarında iyi bir uyku ve dinlenmenin ardından sabahın ilk ışıklarıyla otelin zengin kahvaltı salonuna geçerek ekipçe sıkı bir kahvaltının ardından otelden ayrılarak Edirne'deki gezimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, tarih ve kültür şehri Edirne'deki gezimiz devam ediyor. Şu anda Edirne şehir merkezindeyiz ve arkamda da görmüş olduğunuz gibi Koca Sinan, Mimar Sinan'ın heykelinin önündeyiz. Mimar Sinan'ın Edirne ve çevresine ait olan 20 adet eseri bulunuyor. En belirgin ve en çok uğrak mekanlardan bir tanesi de bu eserler arasında Selimiye Camisi vardır. Mimar Sinan Selimiye Camisi'ni tamamladığında 85 yaşındaymış ve az sonra sizleri Selimiye Camisi'ne götürüp o muhteşem eseri yerinde görmüş olacağız. Osmanlı Türk sanatının ve dünya mimarlık tarihinin başyapıtlarından biri olan ve Edirne'nin simgesi haline gelen Selimiye Camii'ndeyiz şu anda. Selimiye Camii dünyada koruma altına alınmış olan tarihi eserler arasında yerini almış. Ve Selimiye Camii'nin girişinde görmüş olduğunuz gibi tavandan bel hizasına kadar gelen zincirler var. Geçmişten günümüze kadar bu zincirler geliyor. Evet, içeri girerken az önce eğildim.
Bu zincirlerin de yapılış amacı bu. Camiye girerken saygıyla eğilmesi gerektiğini hatırlatmak amacıyla geçmişten günümüze kadar hala bu zincirler burada duruyor. Selimiye Camii 2500 metrekarelik bir alan üzerine kurulmuş ve Mimar Sinan eserini bitirdiğinde 85 yaşındaymış. Edirne'ye gelen yerli ve yabancı misafirlerin mutlaka uğramadan gitmedikleri mekanlar arasında Selimiye Camii. Ve şimdi bizler de sizleri Selimiye Camii'nin içerisine götürüyoruz. Çok uzaklardan dört minaresi ile göze çarpan yapı, kurulduğu yerin seçimi ile Mimar Sinan'ın aynı zamanda usta bir şehircilik uzmanı olduğunu da göstermektedir. Yapının çini süslemelerinin Osmanlı ve dünya sanatında ayrı bir yeri vardır. Çiniciliğin en güzel örnekleri olan bu çiniler sıraltı tekniğinde olup İznik'te yaptırılmıştır. Selimiye, varlığı ile Türk tarihindeki Edirne'ye güç katarak ona simgesel bir nitelik kazandırmıştır. Yalnız zamanımızın araştırmacıları değil, eski yazarlar da Selimiye'nin bir başyapıt olduğu konusunda birleşmişlerdir. Selimiye avlusu yaklaşık birbirine eş iki dikdörtgen alanda oluşur. Avluya giren kapıların en görkemlisi batı yönüne açılır. Buradaki kapıdan girildiğinde beyaz mermerden çatısız ve çanak şeklinde bir şadırvanla karşılaşılır. Bu 16 gen şadırvan Osmanlı mimarisi klasik döneminin en güzel tasarımlarından biridir. Şadırvanla avluda 18 kubbe, 16 sütun bulunur.